Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk. Bugün Tekkit maceralarında ikinci bölüme başlıyoruz. Bu evi yeni yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. Chest odamız falan var.
Lan.
Ama chest komutumuz olsaydı keşke diyecektim ama onu yüklemek planındayım. Planladığımız tavuk bahçesini yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavuklar.
Niye çıkıyor ya?
Sende yün var mı? Sen birkaç koyunu kırpmışsın ama atsana o yünleri.
Evet.
Yatak yap veya bir kat daha at, yatak yap.
Al abi, ben sana yünleri atayım.
Kömür şey var mı? Yumurta.
Yumurta kalmadı.
Copper, gunpowder, her zamanki eşyalar işte. Ben aslında koyun yeri yapmayı planlıyorum.
Abi yaparız da ilk önce bir kat çıkalım işte. Şeyleri bir yapalım.
Şuna bak. Selçuk.
Ben bu 13 tane yünümüz var, kalsın orada. Şu benim chest'im bak.
Gel gel.
Tamam abi.
Ben bir kum var mı sende kum?
Yok abi, sen kum al.
Bana bir shovel at.
Shovel'ım yok. Al abi, emerald bir tane.
Emerald at. Ben bir shovel yapayım.
Hani çakmak nerede?
Ben emerald shovel yapacağım.
Mangalı yapıyor musun? Üstünü örteyim mi?
Şuradan biraz kum toplayıp ayağı ağrıyor ya onun.
Abi ben birazdan gideceğim bir yere, tekrardan geleceğim.
Şu an senin oyun sesin çok açık ha. Ha benim açıkmış.
Şöyle.
Benim açıkmış lan.
Yaparsın.
Ha ben bir taktik biliyorum bak şimdi.
Bakıyorum abi, sen yap.
Kum kasma taktiği. Wizard'da öğrenmiştim. Hadi be, olmadı.
Hayır, altına meşale koy.
Meşaleyi bir anda kumun altına bir koyuyorsun. Ha anam kedi lan. <laughs> Kedim kapıyı açmayı başardı. Mucize. Bir mucize gerçekleşti.
Kapıyı açtı.
Hadi bakar mısın?
Yağız gördün mü? Çift ayaklarını Yağız arka çift ayak Yağız arka çift ayaklarını bak.
Ben gereksiz lan, ben neden kum aldığımı hatırladım.
Oraya böyle aman büyük kendini bıraktı, kapı açıldı.
Ama arka plan sesi çok fazla oldu.
Aynen.
Oo, ben bir tane daha mağara buldum ha.
Maden.
Ama bunun mağarası bu Moody de ya benimki video seti. Oyunu baştan açmak zorunda kaldım da. Moody oldu. Su buldum.
Abi.
Tekkit'te petrol var değil mi?
Evet abi.
İnşallah bulursun.
Abi arkadaşlar bu arada minimap'tan bakarsa arkadaşımız.
<laughs> Bakıyorum.
Abi haritada şey gözüküyor bende. Bildiğin lava. Lava. Bildiğin lava var.
Ben de bakıyorum ama haritayı büyük nasıl yapıyorduk?
Yok.
M'ye mi basıyorduk? X'ti galiba.
Abi noktaya bas, noktaya bas. Orada keyfoncikleri ayarlaman lazım ya.
Ha.
Keyfon menü
Waypoint X. Zoom.
işte onları abi. Abi arada günleri atarsan sevinirim.
Şeyi nasıl açma? Haritayı açma ne?
Yağız yine çıktı Yağız.
İlk.
Waypoint C miydi?
Evet abi.
Biz dondurma biliyor musunuz?
Lava gördüm ben de.
Arkadaşlar ya. Şu var ya ben.
C waypoint tamam. Ben evime de bir waypoint atayım.
Dedi şuraya.
Yünler mi gel?
Bak bak şimdi. Abi
Abi ben topladım, hiç gerek kalmadı.
VB.
direkt.
Ben de bir tane ondan yapacağım. Sonra bir tane kova yapacağım. Sınırsız su kaynağını yaptın mı sen?
Evet abi.
Ya sen kusura baksana.
Tamam. Ben şimdi şuraya bir şey saz alanı yapacağım. Sazlık. Shovel'ım var değil mi benim? Niye shovel kullanmıyorum? Tamam. Buralara kum koyacağız. Şey kumun üstünde büyüyor değil mi?
Ne?
Neydi onun adı? Sugar cane. Şeker kamışı.
Hayır, fark etmiyor. Su, ama suyun yanında olması gerekiyor.
Ben kum yapayım da kum daha güzel durur. Sende sugar cane var mı?
Yok abi.
Yine kapıyı açacak.
Bende var da.
Yine kapıyı açacak. Yağız bak Yağız.
3 tane ya.
Bak onu yalıyor.
Peki şey var mı? Kemik.
Yağız bak Yağız.
Bucket mı?
Kemik kemik.
Kemik var. Kemik var.
Orada ben bir tane anında bir bak Yağız. Yağız açıyor.
Aa, yumurtlamış.
Yalıyor bak Yağız.
Fırlama oradan, öldürürüm seni.
<laughs> Selçuk kedine bak.
Ya susun artık. Ben dökecektim.
Abi ben lava gidiyorum.
Bana kemiği atmadan kemiği at öyle git.
Bu niye büyümüyor kemik tozuyla?
Abi büyümüyor, evet büyümüyor.
Ben bari çimen büyüteyim de onlardan tohum alalım.
Aynen. Ben de lavdan bir volkandan bir lav alayım.
Alacağım içeri.
Cobblestone jeneratörü de yaparız.
Kapısı nerede?
Benim öyle bir videom var. Ama her şeyi unutmuştum o gün. Onun için biraz cobblestone kırık taş jeneratörü dedim. Sonra yani cobblestone jeneratör dedim sonra. O videoyu kaldırmayı planlıyorum. Şuraya ben bir fişkiye yapayım. Fişkiye demeyi ben çok seviyorum. 1, 3, 4. Lan. Lan oğlum niye bu Z'ye kazıyor lan? Lag'dan nasıl kazıyorum ya?
Aynen abi.
Şuraya kum koyalım da. Yosunlu taş güzel durur. 4. Tek sayı yapmam lazım değil mi? 5 yaparız şuradan. Hayır, yanlış yerden genişlettik.
Ay yapma öyle.
3'e düşürdük. 2'ye düştü. Şurayı da bir kazalım. Pırtık lan onun adı.
Pıtırık demeyi seviyor.
Ben de seviyorum. 1, 2, 3, 4. Of, lanet olsun.
Tam da yanlış.
Oh. Fişkiyemiz de hazır. Bana çit versene. Çit. Çit çit. Kusuyor, çit kusuyor.
Gel.
Lan içeri çağırma şu kediyi. Arkadaşlar küfür geliyorsa çok özür dilerim.
Ama o bizim malı.
Bir tane daha atsana. Ha burada varmış, tamam atmana gerek yok. Evet. Ta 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 tam fıskiye. Of ne güzel bir manzarası var. Hepsi kat. Chest odamız ve yatak odası.
Bunu alabilirsin.
Abi yatalım istersen.
Yürü bak kediye.
Gel yatarız. Ben şöyle kafamıza ışık olsun diye meşale koyuyorum ha.
Hadi yatalım.
Abi
Yat sen de.
Hop arkadan.
Ne ara sabah oldu lan? Senin yatağında zıplıyorum.
ben seninkinde.
Saçmalık yapmayalım. Biraz cam yapayım ben.
Abi ben de Aa, bende de lav var.
Lav kullansana şey yapmak için. Ha ben tarıma başlayacağım.
Al abi.
T slash V B. Lav paketi niye bana attın?
İstediğim için.
Heh.
Ben eğlenmeliyim.
Ben şunun yanına yapacağım tarlayı. Şu gülleri mahvettim ama.
Yazı böyle mi şarj oluyor? E bunu
5 tane. 1, 2, 3. Tam yeri oldu lan. Bu niye ekilmiyor? Flax seeds nereye ekiliyor?
He?
Flax seeds. Ha güneşe mi? Ha doğru lan. Bu şey değil mi? Bal kabağı. Şu seed'den alalım bir.
Ya biz sana ne dedik?
Ha ekildim.
Ya yapma.
İkinci açar.
Ya yapma yapma.
Abi çok tarlamız da hazır.
Ya yapma sen de olsun bu. Uçmayacağım. Sen de
Çit yapsana bana biraz daha.
Ya!
Bir dakika abi.
Çit kapısı da lazım bu arada. Ha ben şuraya biraz yumurta atacağım. Ah çıkmadı. Oha. Lan kaçtı. Yavru tavuk kaçtı. Yavru tavuk firari. Firari gir içeri.
Ay
Firari var beyler.
Kaç.
Nerede var onu?
Şunu içeri al da.
Kablosu var onun kenarında.
Benim Minecraft çöktü.
Lag mı yaptı?
Tekkit çöktü benim.
Hop hop kaçak. Sen oraya gireceğim belli. Gir. Veya ben seni sokarım. Hadi be öldü meğere tavuk.
Arkadaşımızın şeyi çöktü. Tekkiti.
Evet arkadaşlar, benim tek çöktü.
Anam!
Ben biraz
Pilav! Bu ne lan?
ne pilavı abi.
Oha! 8 seed çıktı. Bu ne abi? İp çıkıyor lan bundan.
Abi bekle, çok merak ettim. 5 saniye ya.
Tuvaletten bazı sesler geldi.
Hızlıca geleceğim burası.
Badem
Abi çok güzel bir... Hem görünüşü de güzel.
Wow.
Abi bekle.
Ben korkuyorum ya.
Ben biraz... Sesini kısar mısınız şunun? Ben biraz... Neydi onun adı? Balık tutacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyi unutuyorum.
Badem yaptım. Bir tane
Yanımdan gider misiniz?
Selçuk bana iki tane rakı.
Ya susun ya.
Badem bir.
Arkadaş, aha balık tuttum lan. Hadi be, tutamadım.
Çekiyorum.
İkinci bölümün ikincisi tarlaya başlangıç olabilir mi?
Bunu bir videonun ismini ne koyalım?
Efes bir pençe nokta.
Tarlaya başlangıç acı.
Ben şu bahçeyi kuşu aldım.
Neye?
Şey,
Tarlaya geçiş ya da çiftliğe falan.
nasıl mesela kuşu sen serbest bırakmadın mı?
Böyle şeyler.
Şu var şu.
Bunu buna nasıl çevireceğiz?
Ama
Heh, gel. Abi neredesin?
Şu an ben tarlamın oradayım. Bak bunu diyorum. Gel. Arkandayım. Arkandayım. Bak buradayım, burada. Sana vuracağım şimdi ha. Hadi gel. Orayı bir çitle kaplasan. Çit mi yetmedi lan?
Evet abi.
Yamuk koydun kapıyı.
Abi hep öyle oluyor. Sen koy.
Ben almadım. Hani yamuk koyuluyordu lan? Bak.
Allah bu ne?
Al vursun aç.
Gördün mü?
Al.
Full bundan ektim. Yok şey de ek. O kalanları ek.
Sen yapma.
Bildiğiniz tarıma başladık. Hadi yumurtlayın ya size. Sizden de birazcık yumurta alalım. Gel sen çit yapsana.
Abi ben yap.
Abi ben bir şeyler hayvan öldürmeye gidiyorum. Veya tavuk bulup yumurtasını alıp tavuk çiftliğine yardım edeceğim. Aa, öldü bu lan. Yoluma birazcık tarım ekliyorum.
Abi neredesin?
Ben şu an evden uzaktayım. Yaprak toplayacağım.
Abi arkana bir baksana.
Ley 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 yarım. Amcalardan sağlık. Ley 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 ley.
Eğrelti otu getiriyorum sana.
Ley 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 yarım. Bravo.
Yaprakla ben tarlaların etrafına... Kedi!
Abi arkana bir baksana.
Knife mı atıyorsun lan bana?
Evet abi.
Hadi. Oha. Kediyi vurdum.
O fareyi aldı mı kanka?
Neye?
Şuraya ektiğim fareyi.
Evet. Onu çıkartacağım. Ya gereksiz ses çıkarmayın.
Tamam, o fareleri çıkartacağım. Çıkart böyle.
Evimiz şaheser gibi duruyor. Ben biraz koyun... Oo.
Fatiha. Allahu Ekber.
Allah'ım bana geldi.
Hayır. Ya.
İsyan.
Nerede bu nerede?
Şuraya da koymamız lazım.
Selçuk ses sistemi bozuldu.
Normaldir. Kim o?
Selçuk Yağız kırdı. Lan ama ses sistemi bozuldu. İşi devam ediyor. Bak.
Üstü de kapayalım.
Bak. Bir dakika ya.
Bu kadar olsun artık bu videoda.
Aşkım nasıl oldun anne? Hayır. Mangal yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bu videoda da bunu yaptık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi oyunlar dileriz.
Abi
Efendim.
ben bir yere kadar gideceğim. Ondan sonra başlarız tekrardan video, tamam.